Hepinize merhaba arkadaşlar, şehir kurma serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar başlıkta da görmüş olduğunuz gibi şehrimize dev rüzgar gülleri yapacağız arkadaşlar. Bu bizim elektriğimizi artık gerçek hayatta neyi karşılıyorsa bizim şehrimizde de onu karşılayacak. Yani amacı ne? Amacı elektrik üretmek diye biliyorum yani, yanlış bilmiyorsam. Ee, onu yapacağız. Nereye yapalım ama bilmiyorum. Şöyle şehrimiz de güzel oluyor ha. Şehrimiz de güzel oluyor. Şimdi nereye yapalım? Şuraya yapalım ya arkadaşlar, değil mi? Aynen öyle. Şöyle dev bir rüzgar gülleri yapacağız arkadaşlar. Şöyle şimdiki. Bunlar böyle kar bloğu değil de hangi blokla, kuvarsla mı yapsam? Hangisi güzel gözükür ki? Şöyle e, bunlar güzel gözükür mü? Gözükebilir ya. Evet, şimdi bir yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Kuvars bloğu ile yapıyoruz bakalım. Çünkü onlar uzaktan böyle beyaz renkte gözüküyor ya, gri beyaz arası gibi bir şey. Onların rengi o oluyor genelde. Hop oğlum, niye koymandan hızlı bir şekilde uçuyorum? Bence bunu eşit bir şekilde yapsalardı, momentum, momentum, momentum hiç bozulmasaydı daha iyi olabilirdi. Şimdi arkadaşlar şehrimize üç tane yapmayı düşünüyorum. Ama bakalım. Şimdi şurayı çek bakayım. Evet. Şöyle gel bakalım. Şöyle dev rüzgar güllerimizi kaç tane geldik lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on taneye dev oluyor mu? on tane de yana atacağız. Olur arkadaşlar. Olur olur. on tane de yana atacağız. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. on taneye dev oldu arkadaşlar. Bence dev oldu. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Hatta dur şöyle yapacağım. Bir dakika. Şöyle döner bir vaziyette yapsam mı? Döner bir vaziyette arkadaşlar. Hop. Bir dakika. Bir dakika. Bunu yapabilirsek çok güzel olacak. Döner bir vaziyette yapabilirsek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi sekiz, dokuz, on. Şunları kıralım. Şunları kıralım hemen. Tamam. Döner bir vaziyette yapabilirsek çok güzel olacak ha. Harbi çok güzel olacak. Şimdi yok abi ya. Döner bir vaziyette nasıl yapacağız bunu?
Hop. Şurayı kıracağız mı? Kırmayacağız mı? Burayı kırmayacağız. Bir dakika. Şöyle bir döner vaziyette yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım olacak. <laughs> iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane oldu değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakayım bir nasıl gözüküyor. Oo, güzel oluyor arkadaşlar. Güzel oluyor. Vallahi güzel oluyor. Şimdik bir, iki, ee, şöyle üç, dört, üç, dört değil üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Eşit oldu değil mi lan? Eşit olmadı gibi. Sanki niye öyle oldu? Bir dakika. Şuraya çık. Şuraya kafanı değdir bakayım. Karşının da kafasının değdiğin yere mi? Evet. Eşit oluyormuş. Eşit olmuş. Niye gereksiz atraksiyonlara giriyoruz? Hmm, şimdiki böyle bir. Şurayı kır. bir oldu. iki oldu. Hop. üç oldu. dört oldu. beş oldu. altı oldu. yedi oldu. sekiz oldu. dokuz oldu. Hop. on oldu. on oldu mu? Oldu arkadaşlar. on oldu. Bakalım bir dev bir rüzgar gülü yaptık. Aa, şurayı kırmamışız lan. Çok kötü gözüküyor. Bir dakika. Şurada bir kötü gözüken bir şey daha var. Aa, şurayı yanlış yapmışız. Şuraya neyse koyalım. Bunları kıracağız. Tamam. Bunları koy, bunları kır. Bunları koy, bunları kır. Bir dakika. Şöyle eşit olmuş olması lazım şimdilik. Tekrardan bir deniyoruz arkadaşlar. Tekrardan deniyoruz. Gittim. Evet, eşit. Şu an eşit ve güzel. Of, on numara oldu ha. Oğlum niye sanki dengesiz gibi gözüküyor ya? Bilmiyorum ama dengeli aslında. Eşit. Eşit bir şekilde oldu hepsi. Şunları kıralım hemen. Şöyle parçalarını. Harbiden on numara bir rüzgar gülü yaptık arkadaşlar. Böyle bir rüzgar gülünü dünya üzerinde göremezsiniz, bulamazsınız. Benden size söylemesi. Ee, şuradan kaç blok gitmişiz lan?
Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Keşke on olsaydı ya. Olabilir aslında istersem. Şöyle arkasından bir tane daha uzatabilirim. Bunları on on yaptık ya. on yapalım ya. on yapalım, düzenli olsun, dengeli olsun. Bari bir örüntü olsun. Hop bir saniye. Kaç tane koyduğumuzu da bilmiyorum ki. Kaç tane koyduk? Hop kır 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 kır. Oğlum kırarken niye bu kadar yavaşsın lan? Hop. Ha şöyle illa tek tek basmam mı gerekiyor? Ha şimdi kaç tane koyduğumuzu sayacağız arkadaşlar. on tane oldu değil mi lan şimdi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynen on tane. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir. Evet, elliden bir fazla. Şimdi bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Şimdi şuraya bir şey yapacağım. Şuraya bir tane daha yapacağım. Ama nasıl olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam mı? Bir saniye. on. Ee, şöyle yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya yapacağız. on bir olacak. Tamam. Buraya elli bir tane çıkıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli ve elli bir. Sayarken bazen şive kaydı ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on numara hesaplandı arkadaşlar. Bekleyin şimdik. Bekleyin şimdik. bir. Ondan sonra iki, üç, Ee, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Doğru mu lan? on tane mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu niye bundan şey oldu gibi gözüküyor? Bilmiyorum ama öyle gözüküyor sanki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncuyu da burayı da yaptık arkadaşlar. Altlar bitti. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen şöyle kıralım, kıralım, kıralım. Güzel oluyor ha, harbi güzel oluyor. Bir tane daha yapabilirim ama bilmiyorum yapsam mı yapmasam mı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu üsttekileri kırıyoruz. Üsttekiler fazla. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Of. Harbi on numara rüzgar gülleri oldu arkadaşlar şehrimiz için. Harbi çok iyi oldu. Şöyle bir poz, poz vermemiz yok mu? Harbi çok iyi oldu. Ama dur, gözükmüyor lan. Sadece şeyler gözüktü, dur. Bekle, dur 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 dur. O zaman şöyle şöyle poz verelim. Şöyle bir poz verelim. Şuradan poz verelim. Yine gözükmüyor. Çankları yükseltirsem ne olur arkadaşlar? altmış dört yığın yaptım. Kasar mı lan? Of. Kasıyor mu? Harbi kasıyor. F P S'in düşüşe bak. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şunları bir arada görmek için arkadaşlar değer. Şunları bir arada görmek için değer. Ufak bir kasma girdi tabii ki de. Çünkü bilgisayar öyle güzel bir bilgisayar değil. Ama tamam, bunları bir arada görüyoruz arkadaşlar. Bu, bu yeter şimdilik bize. Bu şimdilik bize yeter. Minecraft ilk gününe döndü. Hemen şunu bir gelişimlerle alakalı görüntü ayarları, şunu hemen bir düşürelim arkadaşlar. Hop. Tamam, on iyidir ya, on iyidir. sekiz de herhalde bizimki. on iyidir, tamam, şimdi kendine geldi bir tık. Çünkü arkadaşlar o kadar iyi değil. Bakmayın bu F P S'in böyle olduğuna. En ufak bir şey de gidiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.